Kıymetli arkadaşlarım merhabalar. Bugün deri ve eklentilerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki deri bütün dünyada insanlarda farklı renk, ırk, ırka göre, yaşa göre, cinsiyete göre farklılıklar arz etmektedir. Bütün dünyada her türlü renkten, tondan insanla karşılaşmak mümkündür arkadaşlar. Peki deri nedir, nelerden oluşmaktadır? Deri iskelet kaslarının %8'i kadarlık bir kısmını oluşturmaktadır. Ağırlığına itibariyle yağ tabakası hariç 3 kilogram civarında bir ağırlığa sahip iken yağla beraber 9 kilogramlık ortalama bir insandan bahsediyoruz tabii. Yüzeyi 1.2 ile 2.2 metrekare arasında değişmektedir. Ve kalınlığı da bölgelere göre 1.5 milimden 4 milim kalınlığına kadar değişebiliyor arkadaşlar derinin. Bölgelere göre dağılımına baktığımızda ise derinin %9'u baş kısmında, %9'u üst ekstremitelerde, %18'i alt ekstremitelerde pardon, %18'i göğüs ve karın bölgesinde bulunmakta ve %18'de göğüs ve karın arka duvarı, ön ve arka duvarında %18, 18. Geri kalan kısmı ise diğer vücut bölümlerinde görüldüğü gibi burada da ironi yapılmış. Epidermis dediğimiz kısmı, peki hangi kısımdan oluşuyor? Epidermis, dermis, hipodermis veya superficialis veya tela subcutanea dediğimiz kısımlarından oluşmaktadır. Epidermis arkadaşlar en üstteki tabaka çok katlı yassı epitelden oluşmaktadır. Damar bulunmaz. Yüzeyel kat stratum corneum dediğimiz kısmı ve derin en alttaki tabakası ise stratum germinativum adı veya bazal adını verdiğimiz, biliyorsunuz hücreler burada yaşlandıkça ömürlerini tamamlamak üzere derinden yüzeyele doğru bir hareketi söz konusu ve keratinleşmesi söz konusu ve en üst tabakada zaten yaşlanan ve ölen hücreler söz konusudur. Beslenmesi ve metabolik değişimi difüzyon yoluyla olmaktadır. Üzerinde gördüğünüz kabarık yapılar ve oluklar var ki biz bunlara, kabarık yapılara, şunlara krista cutis adını vermekteyiz. Aradaki oluklara da sulci cutis adını vermekteyiz. Krista cutisler özellikle el ayası, ayak tabanında belirgindirler. Kişiye özgü şekilleri oluşturmaktadırlar. Parmak uçlarındaki krista cutislerin dizilimi her şahısta farklıdır ve buna torulotactyles adını vermekteyiz. Yani parmak izi. Bunlar bir nesneyi kavramada, yürürken yeri kavramada ve ayrıca kriminolojide önemlidir biliyorsunuz. Herkesin parmak izi gerek pasaportta, diğer idari ve adli işleri yaparken sicil kaydında, hatta cep telefonlarımızda bile kullanırken veya bilgisayarlarımızda kullanırken parmak izlerimiz de şahsımıza ait olup olmadığı noktasında bir şifreleme yapmak mümkün olabiliyor. Çünkü sadece kendinize ait veya işte o kişiye ait bir torili taktiles olması sebebiyle. Yine epidermiste arkadaşlar avuç içinde parmakların hareketleriyle ilgili 4 tip oluk görülmektedir. Linea vitalis dediğimiz oluk, linea mensalis adını verdiğimiz oluk, linea cephalica dediğimiz bir oluk ve linea fortuna adını verdiğimiz oluklar söz konusudur. Özellikle parmakların baş parmağın tenar bölgede, hipotenar bölgede ve diğer parmakların kapandığı zaman oluşan oluklardır. Linea vitalis'e baktığımızda arkadaşlar baş parmağın özellikle o pozisyon hareketiyle ilgilidir. Yani diğer parmaklara yaklaştırdığımızda ki arada oluşan oluk şu oluk gördüğünüz gibi. Linea mensalis'e baktığımızda burada da linea vitalis, şurada linea mensalis dediğimiz oluk arkadaşlar. Avucun ulnar ucundan başlayıp, bakın ulnar ucundan başlar, genellikle orta parmak hizasında sonlanan bir oluk. Linea cephalica dediğimiz oluk arkadaşlar, şuradaki oluk avucun radyal kenarından başlar ve genellikle dördüncü parmak hizasında ne yapmaktadır? Sonlanmaktadır. Linea fortuna adını verdiğimiz oluk da aşağıdan yukarıya ve içten dışa doğru şu görülen oluk, burada da gördüğünüz şu oluk bulunmaktadır arkadaşlar. Bunlar avuç içimizde bulunan oluklarımız. Epidermisin yapısına baktığımızda en üstteki katman epidermis biliyorsunuz. Stratum corneum dediğimiz bir tabaka var. Stratum lucidum adını verdiğimiz, stratum granulosusum adını verdiğimiz tabaka, stratum spinosum adını verdiğimiz bir tabaka ve stratum basale adını verdiğimiz tabakalardan oluşmaktadır. Stratum corneum adını verdiğimiz tabakaya baktığımızda keratinize tabakadır. Cansız olan yapı keratin içermektedir ve hücre artıkları bulunmaktadır. 30'da 330 mikron civarında bir kalınlığa sahiptir arkadaşlar. Dediğim gibi bölgeden bölgeye bu kalınlıklar değişebiliyor. İkinci tabakaya baktığımızda stratum lucidum adını camsı tabaka dediğimiz tabaka arkadaşlar. Hücreleri elaidin dediğimiz bir yapı ki Yunanca'da bu elaya zeytin demektir. Bu yapının elaidin damlacık ya da tanecik halinde bulunan ve keratin yapılmasında ara madde olarak kullanılan bir kimyasal maddedir. Stratum granulosum dediğimiz tabakaya baktığımızda arkadaşlar keratohyalin bu tabakanın yüzeyinde keratine dönüşmektedir. Yani zaten stratum lucidum'da camsı katman olarak karşımıza çıkan bir tabakaydı. Hemen onun üstündeki tabaka.
Stratum spinosum'a baktığımızda çok katlı poligonal hücrelerde görüldüğü gibi yüzeyel katlara doğru yassılaşmaktadır. Bunlar yukarı doğru çıktıkta. Bu hücreler sitoplazmik köprülerle birbirine bağlanmışlardır ve bu sitoplazmik köprüler vasıtasıyla bir hücreden diğerine tonofibril denilen bağlantılı iplikçikler uzanmaktadır. Denilen iplikler uzanır. Deri yüzeyine yapılan basınçta tonofibrillerin bu kavisli pozisyonu açılarak düzelir ve oblik bir pozisyon alır. Bu durumdan dolayı birim alana yapılan basınç daha fazla alana dağılma imkanına sahip olmuş olur. Stratum bazale dediğimiz kısmı en alttaki tabaka silindirik hücrelerden oluşmaktadır. Hücrelerin mitoz yoluyla çoğalmakta. Stratum bazale'deki bir hücrenin en yüzeyel tabakaya gelmesi, yani bu hücrenin ölmesi anlamında geliyor. Yani ömrünün tamamlaması ve keratinleşmesi, dökülmesi anlamında yaklaşık 30 günlük bir yenilenme burada üretilen hücrenin, buradaki hücrenin şeydeki en üst tabakaya gelmesi, korneo tabakasına gelmesi 30 günlük bir süre almaktadır arkadaşlar. Evet, derinin rengi, derinin renginin melanin pigmenti sayesinde sağlanmaktadır arkadaşlar. Açık tenli ırklarda pigment sadece stratum bazale'de söz konusu iken, işte Kuzey Avrupa ülkelerinde olduğu gibi, daha doğrusu güneş az gören ülkelerde koyu tenli ırklarda ise arkadaşlar stratum spinosum'a kadar olan bölümlerde pigment bulunmaktadır. Pigmentin çok fazla olması demek, rengin daha koyu olması, az olması da rengin daha açık olması anlamına gelmektedir. Derinin rengi değişiklikler görülür. Kime, neye göre? Irka göre, cinse göre, vücudun yapısına göre, meme başında, genital organlarda, anal bölgede, fossa axillaris'te, linea alba'da, uyluğun iç yüzünde deri daha koyu renkli görülmektedir arkadaşlar. Tüm dünya üzerindeki insanlarda gördüğünüz gibi farklı renklerde ve farklı tonlarda insan rengine, deri rengine karşılaşmak mümkün. Şu tarafta görünen arkadaşlar, bu tabii bir melanin pigmenti yetmezliğine bağlı olarak albino dediğimiz bir durum söz konusu, bir rahatsızlık daha doğrusu bu. Bunlar biliyorsunuz genetik geçişliği de söz konusu olan bir durum ve albino pigment yetersizliği sebebiyle böyle bir durum söz konusu. Arkadaşlar dermis korium dediğimiz tabakaya baktığımızda sağlam elastik bir yapıya sahiptir. Kalınlığı vücudun değişik bölgelerinde farklıdır. El ayası ve ayak tabanlarında görüldüğü gibi daha kalın olarak korium tabakası ne yapmaktadır? Karşımıza çıkmakta. Skrotumda, peniste, labia majora yani labia majorlarda meme başı derisinin dermis tabakası ve tela tabakası içerisinde düz kas lifleri de bulunmaktadır. Kıl dibi kaslarına şu gördüğünüz kaslar musculus erector pilorum adını verdiğimiz Kıl dibi kasları bulunmaktadır. Dermis, stratum papillare ve stratum reticulare adını verdiğimiz retiküler ve papiller iki katmandan oluşmaktadır. Stratum papillare'ye baktığımızda dermisin üst tabakasıdır. Şu görülen tabaka arkadaşlar. Yüz derisinde papiller yapılar az sayıda ve gruplar halinde bulunmaktadır. Kulak zarında, skrotumda ve koltuk alt derisinde ise papiller bulunmamaktadır. Stratum reticulare adını verdiğimiz kısmına baktığımızda alt tabakasına fibroelastik liflerden ve bağ dokusu bantlarından oluşmaktadır ve vücudun bazı bölgelerinde sarı elastik lifler içermektedir. Tela subcutana adını verdiğimiz en alttaki tabakaya baktığımızda bunun da lamina superficialis ve lamina profundus dediğimiz iki kısımdan oluştuğunu, deri ile fascia profundus arasında bulunan bir tabakadır bu. Lamina superficialis'in panniculus adiposus adını verdiğimiz bol miktarda yağ doku içermektedir. Ve profundus ise çok ince zar şeklinde olup yağ dokusu içermez fakat elastik lifler içeren bir tabaka, bir katman oluşturmaktadır arkadaşlar. Şimdi deri ile ilgili baktığımızda özellikle dokunma, ısı, temas, basınç, vibrasyon gibi duyuları algılayabilmemiz için reseptörlere ihtiyacımız vardır. Deride de bu reseptörler nasıl sonlanmıştır? İsterseniz bunlardan da bahsedelim size. Serbest sinir sonlanma şeklinde bunlar ağrıyı, ısıyı, soğuğu, sıcağı almaktadır arkadaşlar. Dolayısıyla da serbest sinir sonlanmaları bu anlamda oldukça yüzeyele yakın, deri yüzeyine yakın. Yine Merkel diskleri dediğimiz diskleri var. Bunlar da dokunmaya duyarlıdır. Yine Kraska veya işte soğanı veya kuras soğan dediğimiz yapılar. Bunlar da dokunmaya, kuraseler dokunmaya duyarlı. Yine özellikle kıl diplerinde veya saç diplerinde bulunan sinir sonlanmaları söz konusudur ve tüy işte bir ince bir tüy üzerinde veya saçımıza dokunulduğunda ki dokunma hissi bu şekilde algılanmaktadır. Yine Meissner korpüskülleri dokunmaya duyarlı olan, yine Peşe'nin korpüskülleri basınca duyarlı olan, Ruffini sonlanmaları dediğimiz yine basınca duyarlı olan arkadaşlar reseptörler bulunmaktadır. Deri ve uzantıları demiştik, eklentileri demiştik. Tırnak da bunlardan bir tanesidir arkadaşlar. 0,5 ile 0,75 milim kalınlığında yassı, elastik bir yapıdır. İntrauterin hayatının 9. haftasında oluşmaya başlamaktadır ve 12. haftasında tamamen teşekkül etmektedir. Hemen kısaca burada bakın yukarıda da normal bir tırnak görüntüsü.
Eponychium dediğimiz kısmı, hemen bu eponychium dediğimiz kısmının hemen görünen beyaz kısımsı kök kısmında görünen kısmına lunula adını vermekteyiz. Vallum dediğimiz kısmı, vallum unguis dediğimiz kısmı bu bölgeyi koruyan yapı. Corpus unguis'u, margo liber adını verdiğimiz kısımları söz konusu. Radix, kök kısmı radix unguis, corpus unguis dediğimiz kısmı, margo liber dediğimiz kısmı ve margo lateralisleri, margo occultus arkadaki kısmı, vallum unguisi, eponychium'u, margo lateralisleri görmek mümkündür. Burada yine bir maketteki görüntü. Eponychium, corpus'u, margo liberi, margo lateralis'i, lunula dediğimiz kısmı, vallum unguis dediğimiz ki siper anlamına gelmektedir. Margo occultus dediğimiz kısmı, radix'te bulunan kısmı, lunulayı, korpusu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Vallum unguis dediğimiz kısmının özellikle koruyan siper yapan gerek kök kısmını gerekse lateral kısımlarını corpus unguis'in köke yakın bölümünde yarımay şeklinde mat beyaz renkteki alana lunula adını vermekteyiz. Lunulayı kısmen örten zara eponychium, eponychium'un serbest kenarında perinox adını vermekteyiz arkadaşlar. Bakın burada margo occultus'u, radix unguis'i, lunulayı, margo lateralis'i, corpus unguis'i ve margo liberi görebiliyorsunuz. Tırnağın altında korium tabakasında, dermis tabakasında, papillalarda bol miktarda Meissner cisimcikleri, söylemiştim Meissner plexuslerini şurada bulunmaktadır. Bu yüzden de daha duyarlıdır ve darbelere karşı hassastır. Hani bir çivi çakarken veya bir şeyle vururken tırnağınıza vurduğunuzda ne kadar canınız yandığını hissedersiniz. Dolayısıyla da arkadaşlar özellikle bu Meissner plexuslerin fazla miktarda olması bu duyunun fazla algılanmasını nasıl sebebiyet vermektedir. Matrix'ini görüyorsunuz. Matrix unguis'ün eponychium dediğimiz kısmını, vallum unguis'i görebiliyorsunuz. Radix'i görüyorsunuz. Yine vallum unguis'i görüyorsunuz. Corpus unguis'i ve margo liber dediğimiz kısımları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın tırnak büyüdükçe biliyorsunuz serbest kenarına doğru gidiyor. Kestikçe bu tekrar uzuyor. Aynı yapıyı korumakta. Eponychium dediğimiz kısmını, lunulayı görüyorsunuz, margoları ve uç kenarını görebilmek mümkün arkadaşlar. Eponychium'u. Bir de yine deri uzantılarından pili kıllar söz konusu. Kıllar epidermisten gelişen keratinize yapılardır. Kıl bulunmayan bölgeler el ayası, ayak tabanı, distal falanksların dorsal yüzleri, göbek içi, glans penis, preputiumun iç yüzü, klitoris, labium minör ve labium majörün iç yüzü ve kadınlarda anüste görüldüğü gibi kıllar bulunmamaktadır arkadaşlar. Şurada da kıllı olan deriyle kılsız olan deri bölgelerini görüyorsunuz. Buradaki organizasyonlarını görüyorsunuz.
Burada dilin işte serbest kısmı, kök kısmı, işte kıl folikülün deri ve epidermisteki kısmını görüyorsunuz. Deri içerisindeki yağ bezleri, ter bezleriyle bağlantılarını, erektör pilorum ile bağlantılarını görebiliyorsunuz. Damarlar ve sinir sonlanmalarıyla bağlantılarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın saçlı deri kısmından alınan kesite baktığımızda Pilus scopus adını verdiğimiz serbest dışta görülen kısmı, epidermisten çıkmış olan kısmını pilus dediğimiz, folliculus dediğimiz kısımlarını epidermis tabakası içerisindeki kısmı pilus, folliculus dediğimiz kısmı negalap'ta görüyorsunuz burada bir kafatası derisinde olduğunu söylemiştim. Pilus, papillasını ve pilusun bulbus dediğimiz yani kök kısmını, epidermis içerisindeki kısmını görebiliyorsunuz. Burada bakın musculus erector pilileri görüyorsunuz, glanda sudoriferae görüyorsunuz, sabesaları görebiliyorsunuz, yağ ve ter bezlerini. Fötal yaşamın ortalarında tüm vücut ince, açık renkli lunago adını verdiğimiz, bakın burada da görülüyor. Yani kıllarla örtülü. Çoğunlukla doğumdan sonra ne yapmaktadır? Bunlar tek tekrar dökülüyor. Radix dediğimiz kısmı, radix pili ince kılların kökleri dermiste koryumda, kalın kılların kökleri ise tela subcutanea cutis tabakasına uzanmaktadır arkadaşlar. Bunlar kıl kökü epidermisin derine çökmesiyle oluşan folliculus pili içerisinde şurada görülen yapı bulunmaktadır ve bulbus ve papilla pili dediğimiz kısımlarda gösterdik biraz önce. Bakın burada bulbusları görüyorsunuz ve pilus dediğimiz kısımlarında gördüğünüz gibi deri içerisine yerleştiğini görüyorsunuz. Kıl folikülünün deri yüzeyiyle geniş açı yaptığı tarafta kıl dibi kası musculus erector pilorum, bakın şurada görülen kas ve bu iki yapı arasında yağ bezleri, glandula sebacea dediğimiz yapılar bulunmaktadır. Özellikle sempatik sistemden innerve olan kıl dibi kaslarının kasılması ile kıllar dikleşmekte ve kıl folikülleriyle arasında bulunan yağ bezine basınç yaparak salgısını ne yapmaktadır arkadaşlar? Boşaltmaktadır. Kıl folikülünün olduğu kısma doğru. Kıl dibi kasları kaş, kirpik, sakal, bıyık, koltuk altı, dış kulak yolu ve burun deliği kıllarında bulunmaz arkadaşlar. Tabii bölgelere göre bu kılların özel isimleri, işte burun kıllarına vibrissae adını veriyoruz. İşte sakala barba, işte mustache dediğimiz kısım bıyığa verilen isim veya işte barba labii superior diyoruz. Supercilii kaşlarımıza verilen, cilia kirpiklerimize verilen isimler, tragi kulak kıllarına verilen isim, kapili baş kıllarına verilen, hirci göğüs kıllarına, pubeste genital bölge kıllarına verilen isimler olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar.
Yine deri bezlerine baktığımızda glandula cutis, bunlar bir ter bezleri, bir yağ bezleri, iki ter bezleri. Ter bezleri de ekrin veya merokrin bezler ve apokrin bezler olmak üzere bir kısımda inceliyoruz. Yağ bezlerine baktığımızda glandula sebacea, şuraya özellikle bakalım sol taraftaki görüntüye arkadaşlar. Apokrin bezlerin işte yeşille gösterilen nerelere yerleşti, apokrin bezlerin yerleştiği yerlere baktığımızda ve ekrin bezlerin yani bu ter bezlerinden ekrin bezlerin ki vücudun çoğunluğunda birçok yerinde var ekrin bezler ve yoğun, yüksek yoğunlukta olan yerleri ve ekrin bezlerin düşük yoğunlukta olduğu yerleri vücut yarımlarında ve diğer kısımlarda da görebilirsiniz. Yine glandula sebacea dediğimiz yağ bezlerinin yüksek yoğunlukta olduğu yerleri görüyorsunuz. Yine glandula sebacea'nın düşük yoğunlukta olduğu bölgeler, ekstremitelerde, gövdede daha az yoğunlukta, başta, yüzde, omuz bölgesinde glandula sebacea'nın daha yoğun bir şekilde olduğunu ama ter bezlerin, ekrin bezlerin daha yoğunlukta, daha fazla yoğunlukta olduğu alanların el ve ayak tabanlarında daha fazla olduğunu, işte ekstremite ve gövde ve alt ekstremite bölgelerinde ise arkadaşlar daha az düşük yoğunlukta olduğunu görebilirsiniz. Apokrin bezlere baktığımızda ise bunların da belli bölgelerde yoğunlaştığını, koltuk altında, pubis bölgesinde, kulakta, bu bölgelerde daha yoğun bezler olarak karşımıza çıktığını görebiliriz arkadaşlar. Bezin tek ve geniş bir salgı kanalı vardır ve bulunmaktadır. Şunu söylemeyi unuttuk. Glandula sebacea, elekrin bezler, yağ bezleri. Yağ bezleri el ayası ve ayak tabanı hariç arkadaşlar vücudun her yerinde anüs, ağız, burun delikleri çevresi ve dış kulak yolunda fazla miktarda bulunmaktadır. Glandula sebacea adını verdiğimiz kısım. Şunlar arkadaşlar glandula sebacea adını verdiğimiz yapılar şurada daha güzel görünüyor. Bezin tek ve geniş bir salgı kanalı vardır ve kıl folikülüne açılmaktadır. Glandula sebacea pilaris adını verdiğimiz kanalları vücudun bazı bölgelerinde dudakların serbest kenarları, ağız köşeleri, areola mamma, papilla mamma, labium majus pudenti iç yüzü, labium minus pudenti, glans penis, glans clitoris ve sünnet derisinin iç yüzü. Bunlar arkadaşlar bölgelerde vücudun direkt olarak deri yüzeyine açılan glandula sebacea liberi adını verdiğimiz, yani burada direkt deri yüzüne açılan bezlerde bulunmakta. En büyük yağ bezleri yüz ve burun kanadı derisinde bulunmaktadır.
Glandula sudorifera dediğimiz ter bezlerine baktığımızda ter bezleri epidermis kökenli olup embriyonal hayatın 3. 4. ayında itibaren oluşmaya başlamaktadır. Basit tübüler bezler olan ter bezlerin deriye açılan deliklerine porus sudorifer adını vermekteyiz. Kanallarına ductus sudorifer adını vermekteyiz. Ve yumuşak kısımlarına, yani yumru şeklinde olan kısımlarına ise arkadaşlar portio terminalis adını verdiğimiz kısımları oluşturmaktadır. Glandula sudorifera adını verdiğimiz bezler arkadaşlar, ter bezleri. Glandula sudorifera menokrin veya ekrin bezler. Bunlar da şurada görülen bezler arkadaşlar. Bakın ekrin bezler. Şunlar da apokrin bezler. Kulak zarı, dudak kenarı, tırnak yatağı, meme başı, labium minus pudenti, glans penis ve sünnet derisinin iç yüzü hariç vücudu örten tüm deri bölgelerinde bulunmaktadır. Bezlerin yumak şeklindeki portio terminalisleri dermiste veya tela subcutanea dediğimiz kısımda ya dermiste ya da daha derin planda olabiliyor arkadaşlar. Bunlardan glandula sudorifer apokrin bezler ise koltuk altı, burun kanatları, dudaklar, göbek çevresi, anüs çevresi, skrotum, mons pubis, labium majus pudenti ve perine derilerinde bulunmaktadır. Ter bezi olarak isimlendirmekle birlikte asıl görevler terleme yani vücut ısı düzenlemesi değil, kişiye özgü vücut kokusunun oluşmasında önemlidir apokrin bezler arkadaşlar. Apokrin bezlerin kendisine özgü kokusu içerisindeki amonyak, yağ asitleri ve hidroksitlerle asitlere ve bunları metabolize eden bakteriler tarafından ortaya çıkarılmaktadır. Yani apokrin bezler kişinin kendine has kokusunun oluşmasında önemlidir arkadaşlar. Apokrin bezler. Gördüğünüz gibi apokrin bezlerin işte kıl folikülün olduğu kısma doğru açılmakta ama ekrin bezler ise arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt epidermisin üst kısmına açılmakta. Bir de deriyle ilgili derinin yanıklarını sınıflandırması biliyorsunuz klinik olarak derinin yanması durumu önemli. Deri önemli bir vücudumuzun en büyük, en geniş organı. Dolayısıyla da vücudumuzu kapladığı için bunun kayıpları da ciddi sıkıntılara, hayati tehlikelere yol açabilecektir. Yanıkların sınıflandırmasına baktığımızda bunlar bulundukları yere, yaranın derinlik ve önemine göre 4 sınıfa ayırıyoruz bunları. Birinci derece epidermisi, ikinci derece dermisi tuttuğunda, üçüncü derece subkutan tabakayı tuttuğunda, eğer kasları tutuyorsa dördüncü tabakadan bahsediyoruz arkadaşlar. Birinci derece yanıklar derinin sadece yüzey tabakası, epidermis tabakasının etkilenmiştir. Deri kızarık ve kurudur. 5-6 günde iyileşme görülebilir. İz bırakmaz, yanan bölge ağrı ve şişlik görülebilir. Güneş yanında olduğu gibi mesela.
Devam edelim. İkinci derece yanıklarda artık epidermisle beraber dermis de tutulmuştur. Derinin daha derin tabakaları etkilenmiş olmaktadır. Böylelikle deride kızarıklık vardır. İçi sıvı dolu kabarcıklar oluşur. Bu kabarcıklar kendiliğinden açılabilir ve içindeki sıvı dışarı sızabilir ve bu sıvı berrak ve temizdir. Kabarcıklar hiçbir şekilde patlatılmamalıdır. İkinci derecede yanıklar deride renk değişikliği olur, ağrılıdır. Genelde 3-4 haftada iyileşir, iz oluşabilir, kalabilir. Üçüncü derece yanıklarda artık epidermis, dermis, hipodermis yani bütün deri işin içerisindedir. Derinin bütün tabakaları etkilenmiştir. Kas, yağ, sinir tabakası, hatta bazen yanık kemiğe kadar ulaşmıştır. Yanık deri sıklıkla beyazdır, kahverengi ya da siyah görünümde de olabilmektedir arkadaşlar. Sinirler de etkilendiği için ağrı duyulmayabilir. Üçüncü derece yanıklar çok ciddi yanıklardır ve süratle tıbbi tedavi gerektirmektedirler. Yanığın derecesi kadar kapladığı alan da yanığın ciddiyetinde ve tedavi yaklaşımında belirlemesi önemlidir. Dördüncü derece yanıklar, bunlar çok daha ileri derecede yanan bütün vücut bölümleri kömürleşmiştir. Kas tabakası da işin içerisine girmiştir. Derinin bütün tabakalarının deri altı dokusu, dokular ve kemikler de zarar görmüştür. Yanık alanının belirlenmesinde dokuzlar kuralı dediğimiz bir kural uygulanmaktadır. Bu kurala göre hesaplanan yanık alanı oranı yetişkinlerde %10'un üzerinde, çocuklarda %5'in üzerinde ise şok belirtileri ortaya çıkabilmektedir. Aşağıdaki tabloda yetişkin ve çocuklarda yanık yüzey oranı gösteren tablo verilmiştir. Yanık alan belirlemesinde dokuzlar kuralı kullanmakta hesapladığında kullanılan bölge sayısı 9 olduğu için bu böyle bir kuraldan bahsedilmektedir. Bu isim verilmiştir. Bölge ve oranları baş bölgesi %9, kasık bölgesi %1, avuç içi %1, bacak bölgesi %18, 18, boyundan göbeğe kadar olan kısmı %18, sırt bölgesi %18, kollar %17. Bu kurala göre hesaplanan yanık alanı oranı yetişkinlerde %10'un üzeri, çocuklarda %5'in üzerinde gerçekten şok tablosu görülebiliyor. Kişinin vücudunun %20'si yanmış durumdaysa hayati tehlikede söz konusu demektir arkadaşlar. Vücuttaki sıvı dengesinin korunmasında deri örtüsünün büyük önemi vardır. Bu yüzden yanıkların derecesi ne olursa olsun yanık yüzeyi geniş ise yanık önemli ve tehlikelidir. Deri yüzeyinin %30'unu kaplayan yanıklar ölüme yolu açabilir. Yanık yüzeyi ne kadar geniş ise vücudun sıvı kaybı da o oranda fazladır. Sıvı kaybı sinirlerin etkilenmesiyle oluşan dayanılmaz ağrıyla mikroorganizmaların yol açtığı enfeksiyonlar şoka neden olabilir. Şok geçiren hastada solunum düzensiz, kan basıncı düşüktür. Şokun son döneminde bilinç kaybı oluşabilmektedir. Evet arkadaşlar, deriyle ilgili anlatacaklarım bunlardan ibarettir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.